Bir zamanlar masmavi bir denize bakan yüksek bir tepenin üzerinde ağaçlarla çevrili gizemli ve büyüleyici bir yer varmış. Burası Boğaziçi Ormanı olarak bilinir. İçinde eski kuleler, rengarenk çiçekler, zıplayan sincaplar ve yavaş yürüyen kaplumbağalar yaşarmış. Bu ormanın tam ortasında büyük pencereleri olan, duvarlarını sarmaşıkların sardığı bir yapı varmış. Burası bilgi eviymiş. İnsanlar ona üniversite dermiş ama buradaki herkes ona sadece bilgi evi der, saygı duyar, sessizce dolaşırmış. Bilgi evinin içinde yaşayan küçük bir kuş varmış. Adı Minik'miş. Minik gri tüyleri olan ama gözleri yıldız gibi parlayan bir serçeymiş. Uçmayı çok iyi bilse de en sevdiği şey kitap raflarının üstünde dolaşmak, açık defterleri izlemek, insanların düşünceli yüzlerine bakmakmış. Minik her sabah gün doğarken kalkar, Boğaziçi'nin yüksek ağaçları arasında süzülerek uçuş yapar. Sonra tekrar bilgi evinin penceresinden içeri girermiş. Onun için her pencere yeni bir macera, her masa başka bir bilmeceymiş. Boğaziçi Ormanı'nın etrafında zaman çok yavaş akarmış. Sincaplar ceviz taşırken durup pencerelere bakar. Kaplumbağalar felsefe kitaplarının arasında dinlenirmiş. Rüzgar bile burada yumuşak esermiş. Sanki sessizce bir şeyler fısıldar gibi. Minik bir sabah gökyüzü henüz pembe renkteyken uzakta yerde parlayan garip bir şey fark etmiş. Normalde orada olmayan bu nesne ormanın tam kenarında duruyormuş. Merakla kanatlarını çırpmış ve oraya doğru yola koyulmuş. Çünkü Boğaziçi'nde hiçbir şey sebepsiz olmazmış. Her yaprak düşerken bir mesaj taşır. Her gelen misafir bir ders getirirmiş. Minik kanatlarını hafifçe çırparak parlayan nesneye doğru süzüldü. Boğaziçi ormanının yumuşak yamaçlarından geçerken dallar usulca yana çekildi. Yapraklar ona yol verdi. O kadar çok defa uçmuştu ki bu ormanda ağaçlar artık onu tanıyordu. Parlayan nesneye yaklaştığında bunun bir ışıklı taş olduğunu fark etti. Sanki içinden minik yıldızlar parlıyordu. Taşın üstünde bir şekil vardı. Üç dağ ve onların tepesinde açık bir kitap gibi duran bir işaret. Minik böyle bir taşı daha önce hiç görmemişti. Tam o sırada rüzgar yön değiştirdi. Hafif bir esinti taşı yuvarladı. Taş döndükçe içindeki ışık arttı ve yakındaki eski bir kapının altındaki toprağa dokundu. Ve toprak çatladı. Ardından yavaşça yerinden oynayan kapı aralandı.
Bu, Boğaziçi'nde çok uzun zamandır kapalı kalan bilgelik yolunun girişiydi. Minik bir an durdu. Bilgelik yolu sadece çok sabırlı, meraklı ve paylaşmayı bilenlerin girebildiği bir yoldu. Ormanın en yaşlı kaplumbağası bir zamanlar şöyle fısıldamıştı. Bu yol yürümek için değil, anlamak için vardır. Minik derin bir nefes aldı ve içeri girdi. Yol kitap sayfalarından yapılmış gibi yumuşaktı. Duvarlarda eski bilgelerin yazıları vardı. Sabır, merak, yardımlaşma, saygı. Yol boyunca Minik bazı sınavlarla karşılaştı. Bir yerde rüzgar ters esiyor, uçmasını engelliyordu. Bir başka noktada tünel çok dardı. Ancak yavaşça ve sabırla geçilebiliyordu. Minik her engeli dikkatle, sakinlikle ve öğrenerek aştı. Çünkü Boğaziçi'nde en güçlü olan, en çok bilen değil, en çok öğrenmeye açık olandı. Sonunda yolun sonuna geldiğinde karşısına büyük bir pencere çıktı. Bu pencere bilgi evinin tam tepesindeydi. Minik dışarıya baktığında tüm Boğaziçi ormanını görebiliyordu. Ve o an fark etti. Bu masalın en büyük sırrı dışarıda değil içinde gizliydi. Minik, bilgelik yolunun sonunda duran pencereden tüm ormana baktı. Dallar rüzgarla nazikçe dans ediyor, çimenler sabah güneşiyle ışıldıyordu. Boğazın suları ise pırıl pırıldı. Sanki o da Minik'i kutluyordu. Bu yolculukta öğrendiği şeyleri düşündü. Her engel onun sabrını sınamış, her köşe başı merakını uyandırmıştı. Ama en önemlisi hiç kimseyle yarışmadan sadece öğrenmeye açık olarak ilerlemişti. Çünkü Boğaziçi Ormanı'nın sırrı yüksek sesle konuşanlarda değil, dikkatle dinleyenlerde saklıydı. Minik yeniden uçarak bilgi evine döndü. Artık sadece rafların üstünde dolaşan bir kuş değildi. İçinde ışıl ışıl parlayan, paylaşmaya hazır yeni bir bilgelik taşıyordu. Öğrendiği her şey sessizce davranışlarına yansıyordu. Ertesi sabah ormandaki diğer hayvanlar onu izledi. Minik artık daha yavaş uçuyor, daha çok dinliyor, her şeyden önce daha çok anlamaya çalışıyordu. Ve bu onu herkesin gözünde bambaşka biri yapmıştı.